Herkese selamlar. Ben Semkan, yanımda Ege var. Ve Borderlands ikinin onuncu bölümünde beraberiz. Bu bölümde ne yapacağız Ege?
onuncu bölüm oldu mu ya? <laughs> Ay.
Gülmüyorum farkındaysan.
Bu bölümde A Damn Fine Rescue denilen görevi yapacağız. Kendisi on iki level görevi ama biz on level'ız ama
Ne ne ne? Bir daha oku bakayım.
A Damn Fine Rescue.
Oh really?
Yeah, fuck yeah, you know.
Aa burada o o. Şş, bir dakika dur.
Allah! Allah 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 Allah, her şey al.
Dur dur. Dur bir sakin ol. Bir saniye. Önce bir nefes al.
Bakalım kardeşim.
Çünkü benim inventörüm boş. Bir dur. Bir dur. Bir dur. Az daha dur. Dur biraz daha dur. Bir saniye.
Semkan şunu istiyor musun? Şu çıktı. otuz dört çarpı dokuz shotgun.
Bakayım bir dakika. otuz dört shotgun.
Ha, otuz dört çarpı dokuz.
Olur.
Drop ettim al. Attım oraya. Drop edince de tam ederim biliyor musun?
Bilirim. Oo. Oğlum.
Bende de bu var bak.
Şunu almak istiyorum ama yerim yok ya.
Bende bir bak, bir bak.
Güzel. Şunu al sen. Benim hiç yerim yok valla.
Bomba mı?
Ha. Hadi gidelim. Benim alırım kalmadı Ege. Koş.
Alırım yok. Giderim iyidir.
Hızlı hızlı. Hızlı hadi koş.
Sniper'la sen koş sıkıyorsa.
Koşuyorum.
Ağır oğlum.
O zaman pistolüne geçti koş.
Sniper.
Ne yapayım yani, ne yapayım. Bahane mi hep bunlar? Oha.
Kafan alev aldı lan.
<laughs>
<laughs> Bereni yaktım oğlum.
Oo, bizim katıra binelim.
Katır. Oğlum her yer nomad bayrağı. Siktir git lan buradan.
Nomad. Hala hala ha. Baba baba baba. Oy.
Artist.
Oy.
Oğlum shotgun'la beyinlerini siktik ya la bildiğin. Hala yanıyor muyum ben?
Oy.
Hohoy.
Oğlum ne vuruyor lan bu?
Adamlara double penetration yapıyoruz la shotgun'larla.
Ne vuruyor la bu? Dur bizim katır burada olacaktı. La oğlum ben arabayı buraya çektim.
Külüstür nasıl yok, çalmışlar. Baba araba yok.
Anahtarı üstüne mi unuttun lan Ege?
Sen kullanıyordun oğlum.
O anahtar yukarıda ya, hani yukarıda alıyor gibi ya. La machine gun yapmışsın.
Pardon.
Gazlıyorum kardeş.
Atla kardeş. Ya istiyorsun.
Woo! <laughs> Olsun. Dur bir dakika. Başka göreve gidelim. Çünkü o on level ya. O yüzden.
on iki.
Ege şunu bir kes sen o sırada. Gazlayayım mı lan? Kestim mi ha? Şimdi Assassinate the Assassins var. Tamam ona gidelim hadi. Çok kaçıyor araba.
Murder Assassin Bot.
Çok iyi kaçıyor.
Kaç level bu görev?
Şimdi bir dakika ya. Zoom out olsun.
Havaya sıkıyorum kanka.
Oğlum ha tamam.
Eşkıyayız ya. <laughs> Amına.
Three Horns Valley'e gideceğiz.
Kapı var.
Tamam Travel'da o zaman. Arabayla geçemiyoruz mu? Öküz kadar kapı. Allah Allah.
Bu nasıl bir silah lan? Bu Borderlands dünyası Pandora'da da öyle abuk subuk silahlar yapıyorlar amına koyayım.
Oğlum burada yeni ha.
O da yeni. Dur amına koyayım, bir hareketle vuracağım.
Oğlum şu ite köpeğe sıkıyordu. <laughs>
İşte ite köpeğe vuracağım.
Lan! Oğlum arabanın
Bir, bir doğruyu dur adam. Bir yerinde dur amına koyayım.
arabanın arabanın camı şey oldu. Neyse bak burada Assassin Watt diye bir herifçioğlu varmış. Onu keseceğiz. Gel hadi.
Ferit beynini.
Gel.
Amına bile korur.
Bir dakika, pistolle öldürmemiz lazımmış kendisini.
Niye?
Bonus bonusmuş.
Salak mıyız biz?
Oğlum bonus.
Bende pistolün Allah'ı var.
Tamam o zaman sen sıkarsın. Oh.
Bunu öldürdün la direkt.
Allah ölüyorum lan. Öldüm lan. Dur sal onu. Sal. Nomad'i bırak. Ha. Bak ya psikopat.
Ben mi?
Yo şu psikopata diyorum.
Psycho mu?
Ha bomba attı bana. Oğlum bu ne lan, her taraftalar. Görevli ver.
Oğlum bu psycho'lar varken sniper'ın işi zor biliyor musun? Hedef alamıyorum. Anlatabiliyor muyum derdim?
Ne olacak bu Pandora'nın hali Ege?
Bilmiyorum amına koyayım. Herkes farklı kafalarda.
Aha Ege mor şeyden çıktı lan. Benim ama. Fuck you! Aldım lan.
Öldüm öleceğim amına koyayım.
O zaman dikkatli ol.
Evet, müzik güzel.
Bak orada medkit var. Orada bir medkit var ki.
Ölüyorum.
Ya gene şey attım ya.
Hayvan.
Sakin ol. Bende kal. Bende kal.
Bendesin.
Hadi gel mekana giriyoruz.
Oğlum. Harbi sniper olmak zor iş ya. Nerede medkit var dediydin?
Mekan basıyoruz. Y- yedim onu ben.
Ya var mıdır? Çöpte ne arar amına koyayım medkit. Şunlarda var mıdır?
Ha gel mekana giriyoruz. Gel hadi.
Giriyorum kanki. Pistolle mi giriyoruz, dalıyoruz içeri?
Yo pistol dalmıyoruz. Assassin Watt diye bir eleman çıkacak. Bu görevi yapmıştım ben bir önceki oynayışımda.
Sen bu oyunu kaç kere oynadın ya?
Yok la, kaç level on iki benim karakterim. Yani. Ama şöyle bir sıkıntı oldu.
He, iyi oynamış.
Bir arkadaş oynayalım dedi. Ondan sonra tabi herif level birdi.
Ya.
Level bir gittim. Ondan sonra bir baktım geri dönemiyorum. Dedim Semkan kafana sıçayım sen.
<laughs> Emrecan'la ben oynarken de aynısı olmuştu. Borderlands birde.
Çok kötü lan. Ege gel, burada şeyci var. Cancı var.
Dur ben buradan para neyini topluyorum. Cancıdan can alırım. O ne? Bozacı gibi amına koyayım cancı.
Silah. Ammocudan da ammo al.
Alırız kardeş.
Ammocudan ammo, cancıdan can. Başka? Aa Ege senin üzerine otuz iki milyar, evet milyar dolar para koymuşlar. Wanted diyor.
Benim üzerime mi?
Evet. Benim üzerime beş milyar.
Nerede görüyorsun lan?
Gel bak burada var.
Oğlum fakir misin sen?
Ne yapayım abi ya? Öyle koymuşlar yani. Mesela Salvador Salvador'a bayağı bir koymuşlar.
Çok adam öldürdün diye hep ya.
Sonunda doksan.
Salvador, Salvador çünkü herkese koymuş.
Vallahi billah.
Bak manslaughter, theft, arson.
Şimdi siz
Arson ne la?
gel gel.
Destruction of property. Bende political assassination. Oo!
Benimki neymiş?
War crimes. Siktir. O ne be?
Ya tabii oğlum. Adam kestik.
Kardeş biz başbakan <laughs> başkan vuruyoruz. Olayım <laughs>
Başbakana mı sıktın?
Allah. Oğlum ben turret atıyorum buraya. Geri çekil. Geri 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 geri. Geri bas. Geri geri daha geri git. Git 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 git. Daha geri git la.
Daha gidemiyorum geri.
Salak arkana bak o zaman. Arkanda kutu vardı. Aşağıdan da sıkıyorlar Ege bize.
La yerinde dur.
Oy.
Benim sıktığımı mı gördün?
Evet. Hadi gel. Eleman buralarda olacak. Adamın mekanı buralarmış.
Onu sikerim.
Aha çıktı la.
Badass Psycho mu?
Hayır hayır yanındaki Assassin Wood. What?
Ben Wood'u indireyim mi?
Ve de Psycho bende, tamam. Sen Assassin Wood'u pistolle indir ama yani son vuruşun pistolle olacak.
Pistolle alıyorum. Zaten pistolle alıyorum şu an.
Anladın mı?
Shield'ı bitti şu an. Gene yanıyor.
Ne kayıtladım be adamı be.
Hala
Allah beni ya. Oy o o.
ölecek kardeş. Yakıyor ağzını. Buradaki tek assassin benim lan. Öldü.
Öldü. Tamam gel bana yardım et o zaman.
Dur bir saniye.
Uçtum lan Ege, bir saniyesi yok lan.
Var var.
Item alacağım diye. Bak sıkarım ağzına burnuna sıkarım. Dur bırak. Ha, lan. Hadi.
Lan E'ye basamıyorum ha.
Ne item çıktı içinden? Herifin.
S M G galiba.
Hmm.
Bak şu çıktı.
All right, you mindless gun hands. You're looking for a really hot chick with blue tattoos and mystical powers.
S M G çıktı.
A siren, specifically one named Lilith. The official reports say she died in New Haven, but I'm
Daha şu çıktı.
Aa, Lilith'i kesmek
positive she's hiding
Bak
istiyorlarmış lan.
out near Sanctuary.
Hey.
If you catch wind of her,
şu elimdeki
Sık bakayım.
tell me and I'll pay you enough money to build a mansion made out of other
Oo iyiymiş. Ne o, mavi mi?
mavi.
Hadi ya.
smaller mansions.
Hemen kaptın tabi mavi.
Hayır, mavi görünce direkt seni umursana elim bir de inventörümde oydu, onu boşalttım bir.
Aferin yani oğlum, aferin.
Level, level up oldu.
O Ege, bunu da sniper'la keseceğiz.
Kimi sniper'la keseceğiz?
Assassin Oni.
Sikeriz belasını.
Çıkınca söyle de ben sniper'a geçeyim.
Ha bak şu kapıdan çıkacak. Oğlum bak tam sniper'lık yer bura.
Aynen. Sen ortalığı bir temizle.
Ben şurada duracağım.
Kapıdan mı çıkacak?
Ha ben orada yardıracağım. Allah kahretsin.
Lan!
Patladı herif. Bir şey yok ya, adam patladı.
Evet tamam, ben dedim ne oluyor? Çünkü scope'dayken bir anda her yerden damage yedim. Böyle ne oluyor oluyorsun biliyor musun?
Bir şey yok ya.
Şey yok ya, bomba attı baba. He okey tamam. Adam çıkınca bana haber eyle de.
Çıktı mı la herif?
Bu ne lan? Nomad o. Hayır, orta
Oo, level on bir oldum. Adam çıkıyor Ege.
çıksın. Assassin
Baba baba oha. Sık.
Headshot'ları çakıyorum tak tak kardeş.
Tamam. Sen onda kal o zaman. Oha.
Semkan bu oraya bana doğru koşturuyor ama ben şarjör değiştiriyorum. Heh.
Oğlum sana, sana gelemez o.
Gelemez gelemez.
Aslansın, kaplansın.
Sen beni koru da indi inecek zaten.
Tamam tamam.
Tek bir headshot kaldı, indi kardeş şu an. Yok, inmedi daha henüz.
Binmedi hadi. Hadi oğlum.
Lan. Ha.
Ha helal koçum.
Ayıp ediyorum.
Bundan da item çıkmasın zaten amına koyayım işte.
Lilith, yourself killed without
Çıkmadı mı?
Bizim şans da böyle.
<laughs>
All sirens are born with crazy ass powers.
Bir tane daha var. Reed. Bunu da mili kesecekmişiz.
You cannot, I repeat, cannot win a fight with them in one-on-one combat.
Bunu da sen keseceksin artık.
You see Lilith, contact me immediately. I can handle her.
Ha bu Siren mı bu Lilith?
You can't.
Ha. Onu, onu düdüklemeye çalışıyorlar.
Yes. No.
La bir gidin la, item bakıyoruz şurada.
Oğlum elektrik veriyor la benim S M G.
Oo. Bunu mu yapsam lan? Bu güzelmiş baya.
Amına koyayım, benim de bir şey yapmam lazım.
Oğlum corrosive shield bak, orada bir tane shield var.
Bir saniye abi, ben şu şeyimi vereyim.
Almadım onu bak.
Nerede Corrosive Shield?
Bak şurada.
Şu mu? Yeşil olan mı?
Yeşil olan değil de yeşil olan da güzel bir shield de. Beyaz olan corrosive.
Ha, benimki daha iyi ya.
Beyaz olan corrosive ama. Dikkatini çekerim.
Corrosive olunca ne oluyor?
Korozyona uğratabiliyorsun sana saldıranları.
Corrosive olunca
Böyle paslanıyorlar, böyle pis insanlar oluyorlar.
korozyon. <laughs> Amına koyayım. Ha, empati skill'i gibi şeydi ki G B'deki.
Yani öyle, öyle de düşünebilirsin. Öyle de düşünenler var.
Bedes Nomad.
O ne lan?
Herifin kalkanı var beyler.
Elektriği bastım kanka Bedestove'de. Şimdi fire'ı basacağım. Amına koydum manyağını.
Oğlum ne aksiyon bölümü oldu lan.
Kolundan vurdum adam. Adamı kolundan vurdum.
Ama hiç kolundan şey yemişe benzemiyor.
Çünkü bana aşağıdan sıkıyorlar. Onları indirmeye çalışıyorum yani.
Nereden aşağıdan? Ya vuramıyorum arkadaş. Hadi ya. Ha, bu ne? Tamam süpersin. Düştü de düştü de. Suicide Psycho, Allah bomba var.
Neyse Allah!
La oğlum ne oluyor ya? İlerle.
Anneciğim mi dedi? My mommy dedi bendeki herif.
Hadi ya.
Ha.
Gene Badass Psycho. Ege!
Geliyorum kanki. Nerede?
Arkandayım, arkanda, arkanda. Onu bir şok et sen. Onu bir şok et. Allah belanı. Aha korozyon oldu, korozyon oldu.
Edemedim amına Korozyon mu oldu? Korozyon iyi. Adam şok oluyor, bana balta fırlatıyor hala ya.
Hem şok hem korozyon oluyor bir de. Lan mermim de bitti ya la.
Ölüyorum Semkan.
Ölmezsin kardeş.
Rastgele sıkıyorum şu an adam.
Bende kal.
Ben de kal, ben desin.
Tamam sen bitir bu adamı.
Semkan sen bitir ne?
Sen bitir hadi.
Ah! Amına mı koydum?
Ne çıktı? Oo.
Well, hello there, Loot.
Hemen o. Amına koyayım, S M G'nin mermisi bitti, shotgun'ın mermisi, şeyin, sniper'ın mermisi bitti, bitecek.
Şimdi çıkıyor. Assassin Red. Neredesin kodum?
Geliyorum.
Oha iyi vuruyor lan bu silah.
Çıktı mı?
Vallahi yakıyor yani. Nasıl diyeyim, böyle bir yakıyor yani insanı. Çıkmadı lan daha.
Eyvallah abi.
Ne oluyor lan? Oğlum herif hala çıkmadı. Aha açıldı kapı.
Geliyor mu?
Evet.
Normal
Assassin Creed de Psycho çıktı. Tamam dur, canı inene kadar sık abi.
Oğlum
Oha.
benim canım gidiyor.
Canı bayağı bir insin, ondan sonra mili yapacağız buna.
Lan! Semkan adam üzerime atlıyor.
Tamam, sakin ol.
Nasıl tanksın ya?
Öf. Aa sıkıştı la. Salak gerizekalı. <laughs> Herif o kadar çılgın ki. Bu adam bir çılgın dostum.
Yanıyorum, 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 yanıyorum.
Tamam, ben de onu yakıyorum, sakin ol.
Durdum.
Gel lan buraya, sana milli yapacağım bak. Seni milli yapacağım oğlum. Milli olacaksın lan. Allah. Ege beni kaldır. Milli olacaksın oğlum. Herif ölecek, ölecek. Öldürme, öl, öl öldürme. Dur, dur, keseceğim, keseceğim. Hadi lan. Yes.
Kestin mi?
Kestim. Hem de milli.
Yeah, I found an old recording that might help you guys out with the siren.
Ah siktir be, bir tane daha mı?
Observing this siren, Lilith, since the opening of the vault, she appears to be using iridium to enhance her natural phase-walking abilities. This naturally leads me to assume some unspoken connection between sirens, iridium, and the vault.
Dedikodu yapıyorlar kardeş.
I have determined two additional things.
Kardeş yeni pistolüm nasıl?
Vay.
Firstly, that she finds it irritating when others pluck out strands of her hair under the guise of needing them for scientific
O benimki lan.
Yerde buldum lan.
experimentation. And secondly, that they
Ben attım onu işte.
Mavi.
taste like olives.
Evet.
Wait, no, fried pickles.
Pardon, biraz zenginim de. Harbi yerim yoktu. Yerdeki silah da çok.
Ne ara aldın amına koyayım?
Aha. Dur. Sakin ol. Tüh. Hadi gel. Sonuncuyu da keselim.
Bir dakika şunu alırım ama.
Bir dakika, shotgun bende var, tamam.
Shotgun'la mı öldürecekmişiz?
Ha, oğlum yazıyor ya, okusana.
Ha. In inventory'deydim o yüzden.
Ben de kal. Ya yine bu burning manyaklardan ya. Manyak. Manyak, git buradan.
Patlayacak, patladı. Patlıyorlar hep, canım azaldı. Canım yedi. Ölüyorum Semkan.
Tamam, kaldıracağım şimdi seni, bekle. Yanan manyak.
Arkandayım Semkan. Artık önündeyim.
Öldür onu, öldür. Ha.
Second wind kazandım amına koyayım.
Koşuyor. Yanan manyak. Git buradan. La bir bitmediler lan.
Elektriği dibine ver.
Yeter artık lan. Atıyorum tarıtı.
Aa! Oğlum bu ne la?
Nomad geliyor.
Ya Nomad en azından delikanlı adam, yerinde duruyor.
Aynen. Böyle abuk subuk hareketlerde bulunmuyor.
Bunlar zıplıyor hopluyor bilmem ne. Ya mesela bir tane sıfır altı Badass Marauder vardı zamanında. Bilmem hatırlar mısın?
Ee, sıfır altı B D S Maraudder'lar, onlar da sapık gibi koşuyor.
Çocuk delikanlı çocuktu yani.
Bir yamuğunu görmedik yani.
Şimdinin bedesleri öyle mi?
Aa!
beş saatte ölüyor. Ağzına sıçtıklarım.
Ben onu alırım, dur. Aldım.
Ege. Açıyorlar, kapıları açtılar.
Ha, çıkıyor.
Ben de tarıt koydum hemen.
Alarm çalıyor kanka. Ben anlamam.
Oha.
Kaslı bir adam geliyor sana.
Oha. Adam sniper.
Ananı sikeyim, aşağı düştüm.
Nasıl becerdin lan onu?
Semkan sakın aşağı düşme, orada boşluk var. Koşuyorum kanki yanına.
Oğlum adam. Adam sniper oğlum lan.
<coughs> Kim?
Aaaa! Assassin Rauf.
Lazer sniper. Üst kata çıktı. Benim buraya geldi.
Tamam.
Adam bir de zıplıyor, uçuyor, kaçıyor falan.
Adam çılgın beyler.
Adam harbi çılgın.
Adam çılgın ya.
Ya adam benim kutuma ateş ediyor da.
Assassin Rauf. Shield'ın çok düşükmüş yani.
Rauf mu?
Rauf.
Faruk.
Allah seni kahretmesin. Lan! Ege beni rezle.
Dur amına koyayım.
Hemen oğlum ne dur lan? Gene lanete bakıyorsun.
Tut adamı. Asit attı adam.
Atsın atsın. Asitten zarar gelmez. İyidir. İyi gelir zihne. Dur lan şunu da indirelim canını biraz da.
Bağırıyor salak salak.
Ne bağırıyorsun? As as siktir gibi sen bir şey diyor ha. Dur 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 sakin ol yavaş. Dur az canı kaldı dur.
Yardır.
La dur la mermim bitmiş. Bir dakika. Al amına kodum. Sniper çıktı.
Oh, yeah, and since you shiver brains evidently don't know how to listen, I'll say it again.
Alayım ben onu. Dur.
Stop bringing in fake sirens.
Ne atayım?
Only six sirens can exist in the universe at any given time, and I already know of three.
Nerede la benim mouse? Heh.
You're not gonna convince me you happen to find one of the remaining three just by drawing blue tattoos on some random chick's corpse.
Oy bir saniye.
No, I will admit it was wildly
İyi mi?
Bir dakika hangisi o?
amusing the first dozen times you idiots tried it,
Aa,
yüz sekiz olan.
but now my office smells like blood and marker fumes.
bitmiş görev bu arada.
So quit it!
Oğlum
Ay.
çok iyi de şeyi yok
Ney?
ya. Damage'ı çok yüksek de hiç artı şeyi yok. Düz yani.
Tamam, onu sonra incelersin. Şimdi bölüm bitirmemiz gerekiyor.
Atar bunu. Okey.
Bitirme konuşmasını gene sen yap.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Çüküme mi ateş ediyorsun?
Hayır, kafana.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Çok coolsun Ege.